Gözlem meselesine bir bakalım. Niye deney, gözlem yapamıyoruz? Söyle.
Hocam yapılamaz çünkü geçmişte yaşanmış ve bitmiş bir olayın tekrarı olmaz.
Tekrarı olmaz. Çünkü şu neydi? Neydi bu?
Yaşam.
Anlık.
Onun ismi neydi?
Bir olay bitti.
Hayır, onun ismi Olay.
Olay.
Olay tektir.
Hocam artık.
Evet. Olay tektir. Yaşanır, biter. Deney, gözlem geçmiş bilimlerinde olmaz. Peki gelsin başka ispata. Tarih biliminin konusu nedir o zaman? Söyle.
İnsan.
İnsanın neyi?
Hocam
Şimdi biz de burada insanız.
Faaliyetleri. Hocam.
Hangi insanın? Yarının mı? Bugünün mü?
Dünün. Geçmişteki insan.
Geçmişteki tüm insanların meydana getirmiş olduğu her şey. Faaliyet bıraktıkları her şey, olay olguları, kültür medeniyetleri. Artı bir şey daha vardı. Sadece bu değil ki. Bir şey daha eklemiştik. Bir şey daha ekledik. Hatta yakın zamanda yaşadık Maraş'ta. Bir şey daha eklemiştik.
Doğa
Doğa olaylarının insanlara etkisi tarih biliminin konusunu oluşturur. Peki şimdi bu kapatalım.